Herkese merhaba. Sanat Kritik için Tiflis'ten gerçekleştirdiğimiz Tiflis Uluslararası Tiyatro Festivali podcast serisini Başak Bugay ile devam ediyoruz. Arkadaşım Zeynep'le birlikte bugün şu an yeni bir konukla devam ediyoruz.
Herkese merhaba, ben Zeynep Nur Ayanoğlu. Başak hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de gayet iyiyiz.
Teşekkürler.
İlk olarak aslında senin festivale dair gözlemlerini alarak başlayalım. Festival senin için nasıl geçti?
Sevdin mi?
Ya e, sevdim yani şöyle de- dün sorsaydınız başka bir şey söylerdim herhalde ama bugün gördüğüm son iki oyunla e, çok tatmin olmuş ve umduğumu bulmuş olarak döneceğim sanırım. E, Faceless ve e, Martı, Çehov Martı.
Hangilerini gördün bugün?
Çehov Martı gerçi şeyde e, siz de gördüğünüz ağır bir oyundu hani e, tamamlaması, takip etmesi. Yani dil yüzünden tabii ki tiyatronun öyle bir handikapı var. Metinleri takip etmekte zorlanıyorsun. E, İngilizce metin, hani İngilizceye hakim olsan bile sahneye mi bakacaksın, metine mi bakacaksın? Hele öyle yoğun ağır metinlerde. Ama yine de e, görsel olarak bir şey var zaten ben de gö- daha çok görsellikle ilgili e, şeyindeyim, tarafındayım işin metinden çok. E, ama Faceless özellikle benim için şey oldu. Zaten garip bir şekilde Faceless'ı görmeye geldim gibi olmuştu. Ne bekliyordum? Yani aşağı yukarı işte biraz daha geleneksel bir tiyatro, şey tiyatrosu, kukla tiyatrosu görürüm diye bekliyordum. Ee, umduğumun çok ötesinde bir iş çıktı ve e, şey çok şey düşündürdü bana. Hatta biraz da kıskandım.
Mesela senin sanat pratiğinde de kuklavari aslında figürlerin bir tür seramikle kurduğun ilişkide o yaptığın e, unsurlarda mesela benim çok dikkatimi çekti.
Hı,
Bu anlamda özellikle zaten geldiğimizden beri kukla tiyatrosu Faceless deyip duruyordun.
hı.
İlk günden beri senin listende olan en önemli e, oyunlardan biriydi.
Evet. Evet.
Mesela bu oyunda bu kadar seni ya beklentinin de ötesine geçiren ne oldu?
Hı hı. Ya oyunun e, Gürcistan'a gelmeden önce oyun listesine bakarken işte fotoğraflara ya da videolara göz atarken gördüğüm fotoğrafa inanamadım. Yani başkaları benim gördüğüm şeyi görür mü bilmiyorum ama e, bi- bilebileceğiniz yani hiç sergilenmemiş fakat benim ilk yaptığım, hatta adı ilk bebek olan bir işim var. Kumaş ve elyafla yaptım. O bebeğin aynısı gibi. İnanamadım e, ve ona çakıldım kaldım, bunu görmek zorundayım diye. E, benim için tabii şeydi, o ilk bebekleri nasıl yapmıştım? Biraz kullanılmalarını hayal ederek yapmıştım. Kullanılmaları için pratik bir şey, e, çözüm değil, daha heykelimsi şeyler. Mesela oyunda gördüğümüz e, kuklanın eklemleri vesairesi hani oyuna göre esneyebiliyor ya da hareket edebiliyor. Benimki öyle değil ama en azından hayali vardı. Biraz o hayali sahnede görmüş oldum. Beni çok duygulandırdı o yüzden.
Ne zaman yapmıştın ilk bebek işini?
İlk bebek iki bin on üç.
Neredeyse on yıl olmuş.
Neredeyse on üç, on yıl, evet.
Peki festivale dair diğer gördüğün oyunlar içerisinde senin için özellikle beğendiğin veya beğenmediysen mesela hangi noktalardan dolayı beğenmedin? Var mı belirli ortak noktalar?
Hangi oyunlar deyince ya garip bir şey hani o, mesela en çok Open Space diyeceğim. Open Space'teki oyun çok eleştirdiğim bir oyun oldu. Mesela benimle birlikte yürüyecek, gidecek, beni çok düşündürecek, kafamda kalacak bir şey değil. Aslında beğenmediğim taraflarıyla da biraz etkiledi beni. Fakat tabii mekan çok şey, mekan çok belirleyici, mekan çok baskın. O da tehlikeli bir şey aslında. O kadar yoğun bir mekanda yaptığın iş hangisi konuşacak? İş mi konuşacak, mekan mı konuşacak ya da şey tuzağını mı kullanıyorsun? Mekanın etkisini mi kullanıyorsun işinde? Ee, o sanırım Open Space'in hani bu, bu biraz daha underground, underground tiyatro e, yapısı şey, nasıl söyleyeyim? Etkileyici e, ama daha şey, daha samimi, daha daha özgün bir şey beklerdim. Çok özgün bir şey görmedim.
Evet, dediğin gibi Open Space'i çok övdük ama onun önüne geçen bir iş olmalı ki işin kendisiyle ilgili konuşabilelim.
Kesinlikle.
Yani belki burada biz biraz daha şanslıyız. Çünkü bizim izlediğimiz oyun bana kalırsa mekanın da diğer birçok şeyin de önüne geçecek kadar iyi bir yapımdı.
Hı.
Peki senin sanatçı kimliğinle gördüğün bu Faceless gibi seni etkileyen bir şeyler oldu mu?
Ya ben şu anda daha birkaç saat olduğu için hala Faces'ın etkisindeyim. Gerçekten a, neredeyse beni ağlatacaktı, o kadar etkilendim. Dün sorsaydınız güzel bir şehirde ortalama oyunlar gördüm derdim. Yani hani e, aklımda ne kaldı? Bir, tabii bir yandan şey de var. Hazmetmek için bir süre lazım. Yani o muhtemelen döndükten sonra birkaç gün düşünüp bir vakit en azından benim için böyle hemen değerlendirip hemen şey yapamayabiliyorum. Bazen üzerine düşünmek ya da e, zamanın geçmesini beklemek lazım. Ama bu bugünün şeyi başka. Yani tam gitmeden evet oldu dedim.
Yani bizim için de sanırım giderek yükselen bir ivme olduğunu söylemek mümkün.
Değil mi? Evet.
Şu son gün gerçekten her şeyi farklı kılan ve bence bizi de etkileyen yapımların yer aldığı gün oldu bence de.
Galiba, galiba.
Zaman ayırdığın için çok teşekkürler.
Hı.
Sokaktan çektiğimiz için bir yandan köpek havlıyor, bir yandan da parti alevlendi.
<chuckles> Buranın köpekleri, evet.
<laughs> Evet, gece de ilerlediği için.
Hı.
E, o yüzden çok da uzatmadan çok teşekkür edeceğim sana Başak.
Ben teşekkür ederim.
Seninle olmak burada çok güzeldi.
Çok güzeldi sizinle olmak da öyle. Tekrar seneye umarım. Yine
Yine burada.
Yeni bir podcast serisiyle görüşmek üzere diyelim.
buradayız.
Seneye de çekeriz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.